Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide silah kullanmadan, yani kılıç, mızrak, balta, yay, arbalet gibi silahları kullanmadan e, kale fethetmeye ve meydan savaşı kazanmaya çalışacağız. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şöyle videomuza geçelim. Şimdi hocam bir önceki videomuzda e, kostümsüz girmiştik. En iyi silahları kullanmıştık. Bu videomuzda da en iyi kostümleri kullanacağız. Ama bu defa elimizde hiçbir şey yok. Sadece yumrukla gireceğiz. Kalkan dahi almadım, öyle söyleyeyim hocam. Şöyle göstermem gerekirse e, tüm ordular bu şekilde şu anda. Şimdi iki kale arasında kaldım açıkçası. Mekke'ye mi yoksa Urfa'ya mı girsem arada kaldım diyebilirim. Urfa'ya girelim ya. Biraz Türk kalelerinde savaşlar yapalım. Şöyle. Bu arada hocam sürekli soruyorsunuz videoların altında bu parayı nasıl kasıyorsun diye hocam. Büyük ordular toplayın. Ee, sürekli yer açın. Şöyle söyleyeyim bir dakika, bagaj hayvanları bak. Sürekli yerler açın. Envanter kapasitenizi arttırın. Daha sonra e, orada ganimetler birikecek. Sürekli savaşlar yapın. Rahat rahat para kasarsınız. Ayrıca üretim de açın. Bu şekilde e, para rahat kasılır hocam. Yani çok zor bir şey değil. Ki hızlı para kasma videosu falan da yapmıştık daha önce. Onları da izleyebilirsiniz. Seviyede sıkıntı yaşıyorsanız seviye alma videolarımız var. Her konuda video çıkardık. Daha da kafanıza takılan varsa yorumlarda yazın. Yine çıkarmaya çalışırız. Şu anda Urfa'ya gireceğiz. Ee, kuşatma silahları inşa ediliyor. Umarım Lord falan gelmez. Gerçi bir iki tane gelse yine iyi olur gibi de. Sanki gelmeyecek gibi, bakalım. yüz otuz kişiden fazla eleman vardır umarım. Heh, Turan Şah geldi. Güzel, diğeri gelmesin ya, dur. Hocam diğeri yetişmesin. Sanırım yetişmedi. Heh, tamam, süper. Şöyle hocam kaça kaç? iki yüz elli iki yüz otuz iki. Bizde silah yok. Ee, kostümlerimiz sağlam. Onlar da tam dengeli oldu gibi. Ama yine de dengeli değil bence. Çünkü saldıran taraf biziz. Bu meydan savaşı olsa tamam dengeli olabilir derdim ama e, bu meydan savaşı değil. Hocam neyle gireceğiz? <laughs> Bak sadece yumruk var. Yumrukla vurabiliyoruz hocam, şöyle bak. Sadece yumrukla gireceğiz. Haydi bakalım. Şimdi hocam önce bir durun. Bir durun hocam. Şu kuşatma silahları ve yani kuşatma kulesi e, ve duvar tabancası hareket etsin. Arkadan mancınıklar da ilerlesin. Ordular sonradan yürüteceğim.
Ordular sonradan yürüteceğim. Şimdi bunları zaten hasar veremezler. Şöyle kale köşelerinde fark ettiyseniz mancınık yok. Mancınık olmadığı için bu yıkılmaz. Yani bunu yıkamazlar. Ee, şunu yıkabilirler mi? Bunu bilemiyorum ama bunu belki yıkabilirler. Sanki bu da yıkılmaz gibi ama. Bakalım. Arkadan mancınıklar da geliyor. Ee, orduyu da birazdan harekete geçirelim. Şöyle bastım şu anda, tamamdır. Hep beraber ilerleyelim. Ee, şöyle ben kendimi önden at- atasım var ama hocam şey yok bak. Ee, şimdi kalkan olmadığı için lan çok garip ya, böyle nasıl savaşacağız? Şöyle mi girelim hocam? Yani şu an içeride bir boks maçı dönecek yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bakalım. İlerleyin abi, ilerletelim. Şöyle aslında buna sığınarak gitsek pek hasar almayız gibi ama şöyle bakalım. Bu arada bu oluşturduğum ordular yani şu oyunda üretebileceğiniz en iyi ordular. O yüzden e, istiyorsanız bunu da en iyi zırhlar hangisiyse onları da gösteririm. E, bir sonraki videoda kısa bir değinebilirim. Bilginiz olsun. Ağacın içinden nasıl geçmeyi başardınız hocam? Ağaç da güzel. Şöyle ilerleyelim. Kale Urfa'ya alırız umarım, bakalım. Urfa neden burada onu da anlamadım ama e, umarım alırız dediğim gibi. Ulan iyi de <laughs> ilerledik. Hasar almadan böyle güzel oldu gerçekten. Hocam kapı yıkıldı. Şöyle bir dakika. Allah'tan alevli toplar var. Onlar biraz destek verecek gibi bize. Bence alırız bu arada. Haydi bakalım. Ya Allah. Gel abi. Hocam kalkana yumruk attım, elim kırıldı, dur. Şöyle ulan. Bir şey söyleyeyim mi? Sağlam da vuruyor gibi ha. Oturtur lan şunu. Vurup oturtturmak lazım hocam elemanları. Vur abi, of yirmi üç. Bir şey söyleyeyim mi hocam? Biz niye kılıç falan kullanıyoruz? on iki vurdu <laughs> bak. Şöyle şu elemana bak, indirebiliriz. Şöyle şuna. Şöyle hocam bir sağ direk sol direk. <laughs> Güzel. Bir tanesini indirdik bu arada. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Fena değil ha. Beklediğimden iyi çıktı. Şöyle şu elemana kalkan bak, kalkanı kıracağız ya. Şöyle gir abi. on yedi vurduk lan, süper. Süper abi. Bekle şunlara girelim diyeceğim de dur, bunlar sıkıntılı. Canımız da bayağı azaldı hocam. Biraz kendimizi şu taraflara atalım. Elim umarım mikrofona değmiyordur şu anda. Bayağı kendimi kaptırdığım gibi de. Umarım pek bir cızırtı yaratmaz. Şöyle olan bu kim? Bu lordları muhtemelen Turan Şah olması lazım o. O Turan Şah olabilir.
Canım da bayağı azaldı. Hocam şu an savaş ne alemde ona bir bakalım. Oha, bu kadar iyi olamaz hocam. Gerçekten süper. Bizden iki kat daha fazla kayıp vermişler, öyle söyleyeyim. Vur abi vur şuna ya. Şöyle dur bir sağ direkt bir hep alttan alttan vurma şöyle. Hah şöyle bak. Lan keşke de yedi o. Şöyle of. İki oldu hocam bu arada. Yumrukla da adam öldürmezsin be. Şöyle hocam. Çevir hocam. Of üç oldu, ben kaçar. Oha hocam şuna bak. Hocam benim kumarım burada biter. Bekle, buradaki elemanı indirdin mi? Lan içeriye gireceğiz de bu ne? Şu an çok tehlikeli ya. Bizim elemanların gelmesini bekleyeceğim sanırsam. Ya da kendimi önden atayım. Ölürsek de bir sonraki takviye birlikleriyle beraber doğarız. Şöyle şu elemana da of tek attım lan. Oha. Bir anda hızlandığım için olabilir bu arada. beş mi oldu dört mü oldu saymadım. Ah be, şunu da indirseydik. Şunu da indirseydik süper olurdu hocam. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Baya güzel lan. Bunu meydan savaşında da deneyeceğiz birazdan. Hani merak ediyorum, meydan savaşında da güzel olur. Baya zevk aldım bu arada. Gerçekten zevk aldım. Şimdi biraz bizim elemanları izleyelim. Hocam bizim ordular neden burada bekliyor? Hareket etmiyorlar. Ben de diyorum niye destek gelmiyor? Hani içeride ben tek başıma neden savaştığımı merak etmiştim. Fazla eleman yoktu çünkü bizden. Şimdi içeriye doğru yönlendirdim bizimkileri. Bakalım. Birazdan ben de tekrardan doğarım diye düşünüyorum. Şöyle. Bakalım hocam. Bu arada savaşı alır mıyız ya? Alırız gibi bence. Çünkü takviye birliklerimiz gelecek birazdan. Onlardan yüz otuz kişi falan kaldı. Bizden daha var biraz. Daha var. Şöyle hocam gerçekten hani kostümün önemi de burada kendini belli etti gibi. Hani bir şekilde elemanı indirebiliriz ama kostüm, bir önceki videoya da bakarsak kostüm çok önemli hocam. Şöyle bizim elemanlardan birkaç kişi daha ölse de. Heh, ben geldim tekrardan takviye birliği olarak. Şöyle kendimi yine atacağım önden hocam. dört beş tane adam indirdim şimdiden. Birkaç tane daha indirsem aradan süper olur. Vallahi süper hocam ya. Gerçekten ben bu kadar zevkli olacağını düşünmüyordum. Çünkü daha önce de bir versus otuz beş diye bir e, yumruk yumrukla versus videosu hatırlıyorum. Daha önce yapmıştım. Ama bu defa ayrı bir zevkli oldu gerçekten. Bakalım hocam, içeriye doğru gireceğiz. Bu arada savaş e, her an bir tarafa doğru evrilebilir. Biz kayıp vermeye başladık çünkü fark ettiyseniz. Hocam bu eleman buraya nasıl geldi lan? Şunu hemen bir halledelim. Şöyle hocam bak. Şöyle at bir tane alttan. Heh. Kodunu oturtur hocam ya. Şöyle devam edelim bakalım.
Hocam dur, vurma dur. Şu elemana oy yedi yüz kırk bir. Yumrukla da yedi yüz kırk bir vurmazsın be. Şu elemana da girebilir miyiz hocam? Vallahi kırk bir de buna attık. Şuna da vuralım. Karışık girelim hocam şöyle. Şöyle salla. Şöyle, hiç böyle sallamadım bak. Bir de şöyle elimin tersiyle atalım. Çok kötü vuruyoruz bu arada elimizin tersiyle. Şöyle bir dakika. Elit eleman indirmek zor ama yumrukla bu arada. Hocam kaç buradan dur. Bir şey söyleyeyim mi? Zor bir savaş. Şöyle hocam. Yine vuralım elemana. Ulan bayağı zorluyor be. Hani ekrana elli defa dokunmak zorunda kalıyorum. Bir oraya bir buraya <laughs> çevirmek zorunda kalıyorum. Eleman da iyi kaçtı bu arada. Hocam hadi vur. Gözünü seveyim. Full boşa salladık yumrukları. Heh şöyle ya. Kodumu oturtturalım hocam. Vur abi. Vur bir daha. Heh, birini indirdik orada. Şöyle. Son takviye birlikleri geldi bize bu arada. Bu savaşı kaybetmek üzereyiz galiba. Şu saatten sonrası çok zor. Hocam kazanırız diyorduk be. Heh, oldu mu bu şimdi? Vallahi gitti hocam savaş bu arada. Evet. Canımız da azalıyor hocam. İndirin şunları be. Abi yukarıdan bayağı bir atıyorlar bu arada. Şu ne oluyorsa şu yukarıdakiler kurtardı bak. Vallahi yukarıdakiler kurtardı bunları. Şu elemanı da hocam indirelim be. Tamam, kaybetsek de en azından güzel bir savaş çıkarabildik. Ulan nasıl öldüm be. Tam biraz bizimkileri izleyelim. Abi girin içeri, girin içeri. Ya böyle dağınık dağınık geldiler ya bizimkiler. Sıkıntıyı orada yaşadık zaten. Yok abi bunlardan bir şey çıkmaz. Bizim elemanları izleyebilsem iyi olur. İçeriden elemana bakıyorum şu an hocam. Bunları bir eğitime sokmak <laughs> lazımdı bak. Güzel bu arada. Ben zevk aldım ya. Kaleyi alamazsak da iyiydi bence. Berta ne yapıyorsun burada? Berta ne yapıyorsun oğlum? Kuzum ne yapıyorsun? Ne yaptığı hakkında pek bir bilgim yok da içeride bizimkiler eridi be Berta. Yakıştı mı bu? Şöyle bizim elemanlara bakacağım da kimse de sanki dövüşmüyor gibi. Bak bunlar ne yapıyor hocam burada? Lan ne yapıyorsunuz lan burada siz?
Allah Allah. İlginç. Burada dönen sohbeti merak ediyorum bu arada. Hocam buradan daha da bir şey çıkmaz ama bence güzel bir savaştı. Ee, daha fazla kayıp vermeden ayrılalım, ayrılalım dedik. Turan Şah bakalım. Bir dakika, atlı mı hocam ordu full? Turan Şah meydan savaşına davet ediyor bizi. Bakalım bir deneyelim. Atım var mı benim hocam? Bu arada atla da ilk defa yumruk falan deneyeceğim. Benim için biraz zor olacak ama şu mancınıkları kullanmak önemli. Herkes olduğu yerde kalsın. Kalın hocam kalın. Şimdi şöyle bir toplu durun. Bunların mancınığı var mı acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle kavga dedim. Hemen bakacağım. Mancınıkları sanırım yok. Gel ulan. Şöyle atamadım hocam. Atsaydım süper olurdu be. Vallahi <laughs> zor böyle. Kılıçla falan oynayanlar varsa kılıçla e, at üstünde vurmak da zor. Şöyle bak şimdi hedef belirledik ama yetişmek biraz zor. Hocam mancınığa mı dönsem ben? Şöyle yani rastgele yumruğu sallayacaksın, değmesini bekleyeceksin. Yani başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle hocam bir kargı vuruş falan da yesek bitebiliriz bu arada. Birine on iki vurduk. on iki hasar verdik en azından orada. Şöyle aslında attan in hocam, attan in. İn attan. Bir faydası olmaz. Bak şöyle gir abi elemana. Bekle. Hocam kargı vuruş falan gözünü seveyim bak. Bırakın atları öyle gelin lan. Gir abi elemana on altıya yirmi. Ulan bunu da kaybetmeyelim bari. Meydan savaşında bari bir şeyler yapalım. Hah birini indirdim hadi lan. Gir abi. Lan şimdi bir mızrak verecektin elime. Halledecektik elemanları be. Şöyle şunu ata vurduk lan. Ata da hasar vermezsin lan yumrukla. Ha. Şöyle. Hocam birinizi daha indirsem benim için yetecek gibi. Kaçma da bir yere indireyim hocam be. Şöyle bak. Şu anda gittikçe azalıyoruz bu arada. Şu elemanı da ha, indirelim. Hocam atı ver, kaçacağım ben. Hocam ben kaçar. Şöyle artık ee, ne yaparız bilmiyorum. Zor. Çok zor bu saatten sonra.
Yani at üstünde vurmak zor hocam ya. Şimdi at üstünde sadece mızrak vuruşu, mızrakla kargı vuruşu yapmak kolay. Gerisi zor. Bak bu elemana nasıl vuracağım hocam ben böyle? Bak nasıl vuracağım? Elim yetişmiyor bir defa. Hani elim yetişmediği için vuramıyorum. Bizimkiymiş o. Neyse. Bayağı da uzar bu arada bu savaş. Bizimkiler hızlı ama vuruş da yapamıyor. Yani kaçmakta sıkıntı yok. Ee, yarım saat yine oyalarız bunları ama vuruş yapamıyoruz hocam. Elemanlara vuramıyoruz. Hocam sen ne yapıyorsun lan burada? Al lan şunu. Mancınığa da hasar vermezsin hocam. Bugün yumrukla kalkana vurduk, mancınığa vurduk. Hasar vermediğimiz şey kalmadı ya. Dur şunu kullan. Bekle, neredesiniz lan? Hocam ölmek üzereyim bu arada. Ulan ne yapıyorsunuz lan? Hocam şu ata bineceğim de bu at. At kendinden geçmiş, ona binilmez. Yavaş hayvan oğlu hayvanlar, yavaş. Oy, yüzde on yedi vurduk. Sen de indirmeden gitmeyeceğim lan. İndirmeden gidebilirim bu arada, bekle. Abi vursana şuna. Vur bir tane daha. Abi yavaş durun lan. Seni indirmeden gidesim yok dostum, bekle, ölme. Lan hadi. Hocam indirir miyiz be? Uy, indirdim valla. <laughs> Güzel. Güzel abi, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Zor bir savaş. Yani mızrak olmadığı için işimiz gerçekten zor. At üstünde gördüğünüz gibi kolumuz yetişmiyor. Biraz kısa. Kol kısa kalıyor, ondan vuramadık. Zor ya. At üstünde mesela kılıç kullanmak da zor. Şu an kaçtığım elemanlardan da biz salmayacaklar galiba. Hocam bak. Ben şimdi biz zengin adamız. Gel sana biraz para vereyim ben. Heh. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ee, şimdi sanırım güzel bir video oldu ya. Ne kadar oldu süre bilmiyorum ama e, güzel video oldu. Fazla da uzatmayalım. Bu tür içeriklerin devamı için like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.